I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with a boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed a bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A M, A M. It's two A M and you feel like calling. I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with a boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed a bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A M, A M.
Evet, ben tabii ki sizden bu videoyu yapmanızı istemeyeceğim. Fakat bu tarz bir videoyu nasıl çekebilirsiniz, neler kullanabilirsiniz, bir videoyu bu hale getirmek için hangi teknikleri kullanmalısınız? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Bazen videolarımız karanlık olabiliyor, sade olabiliyor, basit olabiliyor, arka plan kötü olabiliyor. Bu videoda size bunlar hakkında bilgiler verip kendi videolarınızı çok daha güzel nasıl yapabilirsiniz bundan bahsetmeye çalışacağım. Bu tekniklerden tabii ki ilk dikkat etmemiz gereken ve en önemli olanı ışık. Işığımızı çok güzel bir şekilde ayarlayıp çektiğimiz objeyi en güzel şekilde nasıl aydınlatabiliyorsak en güzel açıyla bu olayı sağlamamız gerekiyor ki çektiğimiz video güzel olsun. Tabii ki bunun için ilk yapabileceğimiz şey, profesyonel video ışığınız yoksa kullanabileceğiniz en detaylı şey tabii ki güneş ışığı olacaktır. Yani bir ışığınız yoksa, çekim yapmanız gerekiyorsa mümkün olduğunca bunu güneş ışığında yapmaya çalışın. Yani güneş ışığı dediğim gün ışığı olması gerekiyor. Güneş tamamen o objeye vurursa tabii ki patlatacaktır. Videonuz güzel olmayacaktır. Şimdi gün ışığını kullanırken dikkat etmeniz gereken noktalar var. Mesela bir cam kenarında çekim yapıyorsanız ve camdan uzaktaysanız ve gün ışığı objenize sol veya sağ taraftan geliyorsa sizin çekim yaptığınız kadrajdan görünen şey aslında bir gölge olacaktır. Güneşin vermiş olduğu, yani gün ışığının vermiş olduğu objenizin üzerindeki gölge. Bu videoda görmüş olduğunuz üzere ben ışığı sol taraftan alıyorum ve görüntümüz, videomuz çok da etkileyici, çok da güzel bir durumda değil şu anda. Bizim bu noktada yapmamız gereken şey, şu anda objemiz karanlıkta. Ya buna bir ışık vereceğiz ya da bunu gün ışığında çekeceğiz. Şimdi size aradaki farkı göstermeye çalışacağım.
Evet, ürünü gün ışığı bu taraftan ürüne doğru gelecek şekilde çevirdiğimizde görmüş olduğunuz üzere şu anda ürün daha aydınlık ve gözünüze daha güzel geliyordur muhtemelen. Yani böyle bir çekim yaparken gün ışığını kesinlikle arkamıza alıyoruz ve o şekilde çekimlerimizi yapıyoruz. İkinci olarak tabii ki sürekli olan L E D ışıklarımız var. Bunlar profesyonel video çekimi için tasarlanmış ve yaratılmış L E D ışıkları. Bunların kullanımında ise genellikle softbox'lar ve softbox'ın önünde bulunan gridler kullanılıyor. Bunlar da ne işe yarıyor? Tabii ki bu L E D ışığın vermiş olduğu ışığı yumuşatmak, dağıtmak ve objenizi daha güzel gösterebilmek amacıyla bunlar kullanılıyor. Tabii hepinizin evinde, ofisinde bu tarz ışıkların olmasını dilerim. Ama diyorsanız ki böyle bir imkanım yok, L E D ışığım yok ve karanlıktayım, çekim yapmam gerekiyor. O zaman tabii ki evinizdeki herhangi bir ışığı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu benim mesela matkapla almış olduğum, normalde elektrik kesildiğinde vesaire kullandığım bir ışık. He, tabii ki bu ışığımızı bu şekilde verdiğimiz zaman tabii ki aynı görüntüyü vermeyecek. Bu arada şu an masanın üstüne koyduğum için açı iyi olmadığı için muhtemelen arkamda, e, gölgeler düşecektir. Bunu önlemenin bir yolu tabii ki ışığı doğru açıdan vermek. Onun dışında bu ışığımıza baktığımız zaman şu anda çok aydınlık ve dediğimiz gibi üzerinde bir softbox veya grid olmadığı için bu ışığı şu anda yumuşatamıyoruz. Bunun için yapabileceğiniz birkaç ufak detay var. İnanıyorum ki hepinizin evinde bu tarz bir masa örtüsü, çarşaf vesaire vardır. Dilerseniz bunu ışığınızın üzerine koyup bu ışığı daha yumuşak bir hale getirebilirsiniz bu şekilde. Nitekim işe yarayacaktır. Bana güvenin, bu şekilde bir ışığınız varsa çekimlerinizde bunları kullanmaya özen gösterin ki hiç ışığınız yok ve gün ışığınız yoksa inanıyorum ki karanlık bir ortamda çekmekten daha iyidir. Tabii ki ürününüze çok fazla yaklaştırmayın, çok fazla parlayacaktır. Eğer ki böyle bir çarşaf vesaireniz yoksa kullanabileceğiniz bir diğer şey ise muhtemelen yağlı kağıt. Bu tepsilerin üzerine koyduğunuz yağlı kağıtları bunun önüne koyduğunuz zaman ışığınız biraz daha yumuşa-, yumuşayacaktır ve daha güzel bir görüntü almanızı sağlayacaktır. Tabii bu tarz bir ışığınız yoksa illaki evinizde işte el feneriniz vesaireniz, inanın hepsini kullanabilirsiniz. Genelde kırk beş derece açıyla ürünün tam üstünden gelecek şekilde, gölge bırakmayacak şekilde ışığınızı yerleştirdikten sonra ikinci aşama arka tarafta gene Bu şekilde renkli ışıklardan kullanabilirsiniz. Özellikle ben kendim bu tarz ışıkların her çekimimde arka tarafta bir yerde olmasını çok seviyorum. Hem objenizi, çekmiş olduğunuz objenizi ön plana çıkartıyor, hem videonuzu renklendiriyor ve daha güzel bir hale getiriyor. Ee, eminim benle hemfikir olmayan arkadaşlarım da vardır ama bu benim sevmiş olduğum bir tarz. Eğer ki siz de beğeniyorsanız muhtemelen böyle bir ışık arka taraflarda kullanmanızı tavsiye ederim. Şu anki görüntüden bahsetmiyorum. Genel olarak çekmiş olduğunuz ürün ve obje videolarından bahsediyorum. Ha, diyorsanız ki böyle bir ışığımız yok, ne yapabiliriz? Bunlar benim kırtasiyeden almış olduğum, isimlerini bilmiyorum ama rulo yeşil kap, rulo yeşil kap kağıdı diyor. Mesela bunları, şu yeşili üzerine bir şekilde bantlarsanız herhangi bir ışığınız yeşile dönecektir bu şekilde. Yani hiçbir imkanınız yoksa gidin abi kırtasiyeden bu tarz bir şeyler alın, renkli kağıtlar alın. Ee, çekimlerinizi nitekim daha güzel bir ortamda yapmaya özen gösterin. Üçüncü olarak bahsetmek istediğim şey ise arka plan. Yani arka plandan kastım, genelde çekim yaparken arka plana çok dikkat etmeyiz. Aslında etmemiz gerekiyor. Neden? Bir duvara karşı çekiyorsak duvar sade, güzel bir rengi olabilir ama sade ve önünde sadece ürünümüz var ve biz o ürünü çekmeye çalışıyorsak nitekim sade kalabilir. Benim kendi çekmiş olduğum çekim tekniklerimde kullandığım, özellikle geçen hafta bir bal videosu çekmiştim. Eminim ki görmüşsünüzdür. Bu bal videosunu çekerken arkasından çiçekler vesaire, işte doğal olacak tahtalar, bunları arka tarafa dekorasyon olarak ekliyorum ki hem ürünüm ön plana çıksın hem de kadrajımıza giren olaylar çok daha güzel olsun, e, renklensin ve çeşitli olsun. Görmüş olduğunuz üzere bu videomda da ben sadece kameramı ve lensimi çekmedim. Onun yanına, sağına, soluna objeleri ekleyerek görüntünün nitekim daha güzel olmasını sağlamaya çalıştım. Gene kırtasiyeden söz açılmışken gene oradan alabileceğiniz gayet uygun fiyatlarla, yani on liraya beş liraya alabileceğiniz şu tarz renkli kartonlar var. Bunları ürününüzün alt tabakası yapabilirsiniz veya duvara asıp arka planınızı bu şekilde pembe yapıp daha güzel bir görüntü almış olabilirsiniz. Her kırtasiyede bulacağınız ve çok fazla maliyeti olmayan şeyler olduğu için bunları sizinle paylaşmak istiyorum ki siz de kendi videolarınızda muhtemelen bu tarz şeylere ihtiyacınız olur ve gidip direkt alabilirsiniz herhangi bir kırtasiyeden. Dediğimiz gibi arka planı da hallettiğimize göre Bir sonraki konumuz ise gene en önemlilerinden bir tanesi müzik ve ses efekti olacak. Videonuzu hallettiniz, yaptınız, tamamladınız. Bir tane müzik bulmanız gerekiyor. Bu bulmuş olduğunuz müziğin yaptığınız projeyle alakalı olması gerekiyor. Yani rafting yapan, dağlardan atlayan birine böyle romantik bir müzik koyarsanız
I can't breathe.
o taşlar yerine oturmayacaktır. Müziğinizin modu projenizin moduyla uyuşmalı ki izleyiciye, yani videonuzu izleyecek kişiye o modu yansıtmalısınız. Bir diğer noktamız ise ses efektleri. Tabii ki müziği bulduk, ekledik. Fakat ses efektleri izleyiciye öyle bir etki yaratıyor ki videonuzu olduğundan çok daha güzel bir hale getirebiliyor. Bu efektlerin hepsini tek tek eklemeniz gerekiyor ki videonuz daha güzel bir yere gelsin. Biliyorum çok iş, ses efektlerini bulmak da çok zor bir konu. Fakat bunları yaptığınız takdirde videonuz her zaman daha güzel olacaktır. Ve bu şekilde de ses efektimizi ve müziklerimizi düzgün bir şekilde ekledikten sonra son aşamaya geçiyoruz. Aslında bu aşama müzikten önce olması gereken bir aşamaydı. Fakat bu aşamayla ilgili tamamen ayrı bir video yapıp size bu olayın nasıl yapıldığını da göstermek istiyorum. Bu da çekim teknikleri. Burada duran kamerayı herkes çekebilir, telefonu ve kamerası olan. Fakat kamera orada duruyor. Sen kameranı koydun tripodun üstüne, duran kamerayı durarak çektin. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey var ama hiçbir etkileşim yok. İçinde hiçbir atraksiyon yok, hiçbir heyecan yok, hiçbir hareket yok. Bunu değiştirmek için de tabii ki içine dediğim şeyleri katmalısınız. Sağından, solundan, üstünden, aşağısından, her yerinden girip çıkmalısınız. O güzel olan noktayı bulmalısınız çekimi yaparken. Çekim tekniklerimizle bu sahneleri birbirine çok güzel bir şekilde bağlayabiliriz. Yani sinematografi dediğimiz, B-roll yapılan videolar dediğimiz aslında olay tamamen ondan ibaret. O yaptığın çekim tekniğiyle videoları birbirine bağlama tekniği. Bundan kastım internet üzerinde bulduğunuz veya benim paylaşmış olduğum efektlerle yapabileceğiniz bir şey değil. Daha da basiti sadece kameranızla yaptığınız çekimleri birbirine bağlama hareketleri. Buna da kamera in transition deniliyor. Yani kameranızın içinde zaten çekim yaparken yapmış olduğunuz bu videoda da gördüğünüz geçiş efektlerinden bir sonraki videomuzda genel hatlarıyla nasıl yapıldığını, nasıl yapabileceğinizi konuşacağız. Ee, size bunları gösterirken ayrıca bunları yaptıktan sonra da Premiere Pro'ya birlikte gidip bu edit kısmının nasıl olduğunu da sizlere göstereceğim. Bu sayede umuyorum ki siz de bu sahne olaylarını kendi videolarınızda kullanıp Videolarınızı çok daha iyi bir seviyelere getirebilirsiniz. Evet, bugün beş konu üzerinden bahsettik. Benim görmüş olduğum büyük hatalar üzerinden bahsettik. Tabii ki başlangıç aşamasında olan arkadaşlar için konuşuyorum. Ki illaki benim bu söylediklerime de karşı çıkacak. Ya öyle olmaz, böyle olmaz diyecek birisi de çıkacaktır. Fakat ben sadece kendi deneyimlerimden yola çıkarak bunları sizlerle paylaşıyorum. Sizin de daha iyi olmanızı istiyorum. Ülkemizde yapılmayan şeyleri yapmak istiyorum. İnsanlar bu tarz videoları yapıyor ama asıl amaç öğretmek olmuyor. Daha basit, daha basitten gidip neyse bunları demeyeceğim. Yani tek isteğim bir Daniel Schiffer olsun, bir Casey Neistat olsun, bir Peter McKinnon olsun. Bunların yapabileceği her şeyi biz de yapabiliriz. Fakat bunun için hem maddi hem manevi açıdan herkesin bir desteğe ihtiyacı var. Ben de bu videolar sayesinde bu işe gönül koymuş, bu işi yapmak isteyen arkadaşlarıma bu olayları anlatarak bir yerlere gelmeye çalışıyorum ki umuyorum ki siz de beğeniyorsunuzdur. Videografi ve fotoğrafçılık hakkındaki bu tarz konuların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Ben Gokhan Karakas, hoşça kal, bye.